Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Ben define işaretçiniz M S Altay. Arkadaşlar daha önce de bu Mardin Diyarbakır'ın tam il sınırında olan Zerzevan Kalesi. Zerzevan Kalesi'nin daha önce de bir videosunu çekip yayınlamıştım. Ama bu kalede e, o biraz eski tarihli bir videoydu. Bu kalede şu anda devletimiz sağ olsun daha güzel bazı şeyler yaptılar, daha güzel bazı kazılar yaptılar, daha güzel bazı yerleri ortaya çıkardılar. Onun için size tekrar bir video çekmek istedim. Şu anda e, güzel bir çevre düzenlemesi yapılmış. Turistler gelip gezsinler diye, görsünler diye. Çok temiz, çok güzel tuvaletler yapılmış, sosyal tesisler yapılmış. İşte çay satan yerli yerel arkadaşlar var. Çayın tanesi iki buçuk lira. <laughs> Çok şey geldi bana ya, dedim siz çayı çok uyguna veriyorsunuz. Abi dedi biz misafirlerimiz için her şeyi yapıyoruz. Devletimiz sağ olsun güzel bir patika yol yapmış. Kenarına demir yapmış böyle vatandaşlar bir yakışıklı vatandaşlar buraya gezmeye geliyorlar. Ben şimdi yavaş yavaş kaleye doğru çıkacağım. Ve kalede daha önce çektiklerimin yanında şimdi yeni yapılan kazıları da, yeni açılan yerleri de size göstereceğim. Bu şekilde bu videomu da çekmiş olacağım. Değerli arkadaşlar, şimdi ben kalenin içine gidinceye kadar şu anda videoma küçük bir ara veriyorum. Oradan devam edeceğim. Arkadaşlar işte buranın tamamı yeni kazılmış. Burayı ilk sefer kayda alıyorum. Burada vatandaşlar var. Gezmeye gelmişler. İşte buranın tamamı yeni. Kalenin özellikle alt tarafı. Biz daha önce geldiğimizde kalenin şu üst taraflarına falan gittik. Çünkü buraları daha şeydi. Yani toprak altındaydı. Ve şu anda buraların tamamını gün yüzüne çıkarmışlar. Ben böyle geniş bir alanda hepinize göstereceğim. Şu anda da ben bir toprak şey kaya yığınlarının üstündeyim arkadaşlar. Bakın blok taşlar var. Burada şu blok taşlar var. Bu blok taşları duvarın yıkılması sonucu orada blok taşlar oluşmuş. Şu anda böyle şurada bir kuyu gözüme çarptı. Şurada bir kuyu. Ama ne kuyu arkadaşlar. Ama ne kuyu, ne kuyu. Uf, çok güzel ya. Derin. İçinde de su var. Evet arkadaşlar, içinde su var. Yaklaşık olarak suyun olduğunu böyle şeylere hani pis taşlar falan atmak istemiyorum. Arkadaşlar şöyle küçük bir taş. Bakın büyük büyük taş da var ama atmak istemiyorum. Bakın suyun olduğunu göstermek için.
Hı. Evet arkadaşlar, içinde su var. Hı. Şöyle çok güzel. Burada bir kuyu daha var. O da çok derin. Üstüne bu taşı koymuşlar. Kimse içine düşmesin diye. Kazılardan bu şeyler, kazı malzemeleri. Arkadaşlar şu blok taşların, şu kayaların yapılışına bakın. Çok güzel. Burada vatandaşlar gezmeye gelmiş. Burada da bir kuyu var. Burada da bir kuyu var. Üstüne taş koymuşlar. Kaya parçası koymuşlar. Buralar tamamen kuyulardan oluşan, büyük ihtimalle burada bir su kaynağı var, vardır. Su kaynağı vardır. O su kaynağının e, yakınlarına genelde kuyular yapılırdı. Her yerde burada kuyular var. Bakın bu kuyuda da su var. Dibinde su var. Burada küçük bir merdiven koymuşlar. Burada da bir kuyu var. Bunun içi taş dolu. Blok taşlar. Mükemmel bir manzara. Mükemmel bir manzara. İnsanın her zaman göremeyeceği türden yerler buralar arkadaşlar. Oo, burada tamamen bir yeraltı şehri var arkadaşlar. Burada bir yeraltı şehri var. Evet, şimdi görüyorsunuz. Altta su var. Burada tamamen bir yeraltı mağara sistemi var. Çok büyük bir yer var. Bu yeni çıkmış arkadaşlar. Evet, buradan merdiven var. Ve bu merdivenle içeri giriliyor. Ben gireceğim şimdi içine. Arkadaşlar, büyük ihtimalle içeri girmek yasaktır. Evet. Ama ben içeri girip size buranın çekimini yap- yapacağım. Burası bu kalenin şeyi arkadaşlar. Burası bu kalenin su ihtiyacını karşılayan arkadaşlar, buraya girmek yasaktır. Onu biliyorum. Yani muhtemelen herhangi bir tabela mabela falan bir şey yok. Ama büyük ihtimalle yüzde seksen yüzde doksan yasaktır. Ben yine de sizin için içeri giriyorum. Böyle durumlarda Çok çılgınımdır. Evet. Oo, muazzam, mükemmel. Arkadaşlar, belki de belki de uzun yıllardır bu şekilde burayı böyle çeken tek kişiyimdir, emin olun. Bu bir sarnıç. Çok büyük bir sarnıç. Evet. O içeride bir kurbağacık var. Suyun içinde bir kurbağacık var. Bu sütunlar sarnıcın sütunları. Sarnıcın içinde yıkılan kayalar var. Bunlar muhtemelen sarnıcın parçalarıydı. Bu, sar, bu sarnıcın ortasındaki bu e, şeyler arkadaşlar, bu e, küçük oymalar sarnıçta su kalmadığı zaman, sarnıçta su kalmadığı zaman, bittiği zaman en son sular buralarda birikirdi. En son sular buralarda birikirdi ve e, işte en son kalan suları da kullanabilmek için, ki o zaman sular artık insanlık tarafından içilmiyordu ama mesela ata, atlara vermek için, hayvanlarına vermek için o zaman sular gene en diptekiler dahi alınırdı, kaplara konularak yukarılara çıkarılırdı ve şey yapılırdı. Kullanılırdı son son şeyine kadar. Yukarıdan insanların sesi geliyor. Arkadaşlar, burayı özellikle sizin için kayıt altına aldım. İnanın, inanın. Şu anda bambaşka bir şey içindeyim. Hani bambaşka bir, bir e, hava içindeyim. Bambaşka bir duygular içindeyim. Şura bu şimdi su. Suyu da sizin için avuçlayayım. Sarnıcın suyunu da şey yaptım. Saçıma süreyim. Şu taşın taşların üstüne çıkarak karşıya geçsem diyorum ama bu taşlar kayarsa altında kalsam bu sefer beni kimse buradan çıkaramaz. Şöyle dönüyor çünkü sarnıcın suyu karşı tarafa dönüyor. Oraya gitmek istiyorum da burası derin. Şu anda burası on santim ama ilerisi de hemen hemen yetmiş seksen santime kadar su şey oluyor. Ben buradan gitsem diye düşünüyorum. Ya Allah! Bu taşlar da altında kayarsa vallahi gittim gittim.
İçeride olduğumuzu bilen kişi, kimse de yok. Eyvah! Arkadaşlar taş sallanıyor. Eyvah eyvah, taş sallanıyor altında. Oy, taş sallandı, ödüm patladı. Oh, taşın sesi geldi belki size. Vallahi <laughs> taşa bastım. Taş sallandı. Alttaki taşlar çürümüş mürümüş ya da ıslanmış olabilir. Oradan kayarsa ben de beraberinde kayarım. Ondan sonra ayıkla pirincin taşını şuradan insem, buradan insem de çıkmak biraz sorun olacak. Arkadaşlar demek ki dönüyor o şekilde. Ha, dönüp buraya geliyor. Ha, tamam. Evet. Arkadaşlar bu sarnıcı da böyle sizin için kayıt altına aldım. Ya burası da bir buçuk metre ya. Aşağıya iner, inmesine inerdim de çıkışım nasıl olacak? Neyse. Vallahi ineceğim. Atlayacağım. Ondan sonra tekrar çıkmak için bakayım ne yapacağım. Oh. Tamam arkadaşlar. Bakın şuradan indim. Şu sarnıcın duvarlarını da göstereyim size. Yavaş yavaş. Aynı şekilde buraya da taşları dizmişler. O sarnıç demek ki şu şekilde oradan oraya gidiyor arkadaşlar. Taşlardan demek ki buraya gelecekti. Hmm. Yalnız o kadar serin ki burası. İnanın insan buzdolabının içinde olsa o kadar şey olmaz yani. Şu anda ciddi ciddi üşüyorum. Üşümeye <laughs> başladım. Çok serinmiş. Arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Bu sarnıcın şu andaki yüksekliği tamamen, önce tamamen şunu söyleyeyim. Bu zemin tamamen taş, kayalardan oyulmuş. Bunlar böyle. Bunlar tek blok taş böyle. Tek blok taş. Yükseklik hemen hemen bir buçuk metre. Ondan sonra da diğer taşları üst üste koyarak tamamen taşlardan oyulmuş. Yüksekliği yaklaşık on iki, on on iki metre yerine göre. Bazı yerler daha derin. Buralar mesela daha fazla derin değil ama şu karşı taraflar ışıkların olduğu yerlerde daha derin. on on iki metre civarında üstü tamamen taş, taştan oyulma ve sıva yapılmış. Tamamen su için. Yani bu kalenin su ihtiyacını karşılamak için bu sarnıç yapılmış arkadaşlar. Bunu bu şekilde söyleyeyim. Yüksekliği on iki metre. Genişliği şöyle uzunluğu yaklaşık on sekiz metre. Şöyle şu baştan ta o başa kadar yaklaşık on sekiz metre. Genişliği de bir, iki, üç, dört, beş, beş ile altı metre arası. beş ile altı metre arası. Yalnız her bir blok böyle. Her bir blok, yani öbür tarafta da bir şey vardı. Burada da var. Bu şekilde çok güzel bir sarnıç, yeraltı sarnıcı. Bu da yeni çıkmış. Arkadaşlar şimdi ben buraya çıkacağım. Çıkabilmek için maalesef telefonumu bırakacağım ve şu anda ara vermek zorundayım. Çünkü çıkmam için biraz çaba göstermem lazım. Şu anda ara ver. Emin olun arkadaşlar. Uy. İnanın çıkmak için çok zorlandım. Bakın her tarafımı batırdım. Gerçekten zorlandım ya. Böyle bakıyorsun da ay çok bir metre, bir buçuk metre her tarafımı batırdım. Oy. Gerçekten çıkmak için zorlandım. Şaka maka değil. Şu anda böyle merdivenler yapmışlar içeriye girebilmek için. Demek ki içine gelip insanlar sularını alıp çıkıyorlardı yukarıya. Arkadaşlar bu merdivenlerden de yukarıya çıkıyorum. Şu anda inşallah yetkili metkili bizi, bizi görmez. En azından bağırıp çağıracaktır. Muhtemelen. Bu arada gün batımı dedik arkadaşlar. Güneş de battı. Şu anda. Hı, arkadaşlar bu sarnıcın üstünü de, burası bizim girdiğimiz yerdi. İşte bu sarnıcın üstünü de size göstereyim. Böyle kimse düşmesin diye çok güzel bir şekilde şey yapmışlar. Üstünü demirlerle örtmüşler. Çok güzel yapmışlar. Evet arkadaşlar. Bu surun olduğu yer. Böyle. Bu da en son girdiğim yer. Böyle bir toplu resmini de çekeyim. Sarnıç, güzel sarnıçmış. Burası yeni çıkmıştı. Bak. Arkadaşlar buralar da tamamen yeni gün yüzüne çıkarılmış yerler. Daha önce geldiğimde buraların zerresi yoktu. Bu sarnıç hiç hiç yoktu. Çok güzel oldu. Arkadaşlar çok güzel bir yere daha geldik. Burası şey koymuşlar kimse içeri girmesin diye. Ama herhalde bizim için, benim için koymamışlardır ya. Diğer başka diğer insanlar için koymuşlar. Burası bir yeraltı. Büyük ihtimalle mabettir. Mabettir. Muhtemelen bir kilisedir burası. Muhtemelen bir kilisedir diyorum. Niye diyorum? Çünkü burada vaftiz havuzuna benzeyen bir havuz var. Evet, oldukça derin. Muhtemelen bir vaftiz havuzuydu. Etrafını da şöyle süslemişler.
Evet. Tabii haç falan bir şey bulabilseydik buranın bir kilise olduğunu belki rahatlıkla söyleyebilirdik. Duvarda herhangi bir motif. Arkadaşlar kayalar düşmesin diye bakın böyle destek vermişler altına. Böyle destek vermişler. Burası da çok güzel bir kilise. Ya da bir mabet diyelim. Kiliseden yani şey bir mabet diyelim daha güzel olur. Belki eski bir mabettir, sonra kilise olarak kullanmışlardır. Duvarlarında da şeyler var arkadaşlar. Bakın çok güzel oymalar var. Tabi zamanla büyük ihtimalle bu sütunların üstünde şeyler vardır. Yani işte işlemeler, mişlemeler, nakışlar, nakışlar vardır. Büyük ihtimalle ama tabi zaman içinde gitmiş. Al arkadaşlar tamam işte bir haç buldum. Bakın. Bakın bu bir haç. Şu şekilde bir haç. Evet, buranın da kilise olduğu bu şekilde tam olarak tescil, tescillenmiş oldu. Burası bir kiliseymiş arkadaşlar. Bakın kayaya oyma. Birçok insanın bakıp da fark bile edemeyeceği bir şeyi işte bir uzman gözler bakınca uzman göz fark ediyor arkadaşlar. Şöyle bir haç görüyorsunuz. Evet. Etrafında işlemeler yok. Sadece ortaya haç yapmışlar. Büyük ihtimalle buralar kazı yaparken taşlar çıkarılmış. Yani orijinali öyle değildir. Evet arkadaşlar. Burayı da böyle kayıt altına alayım. Hmm, burada da yazılar var. Evet arkadaşlar. Burada da kapıda yazılar var. Ha, bir dakika arkadaşlar, o haçın resmini çekmeyi unuttum ya. Tekrar haçı size gösterip resmini çekeceğim. Bunları incelemek için bilgisayarıma kaydediyorum. Bilgisayarıma kaydediyorum. Sonradan inceliyorum, karşılaştırıyorum. Bazıları şifre mifre olabiliyor. İşimize yarayabiliyorlar. Şu anda burada da bir yazı var. Bunu da çekeyim. Bu yazı Arapça arkadaşlar. Bu yazı Arapça gibi görünüyor. Bunu da inceleyeceğim. Bu karşı tarafta yazı var mı? Burada herhangi bir yazı falan yok. Hmm. Arkadaşlar buradan da çıkıyorum.
Evet, çok muazzam yerler çıkarmışlar ya. En son ben buraya iki yıl önce gelmiştim arkadaşlar. İki yıldan da fazla oldu aslında. Yaklaşık olarak iki yıl diyelim. Bu iki yıl içinde sağ olsun devletimiz boş durmamış. Benim şarjım da bitiyor bu, bu arada. Boş durmamış. Buraları bize gün yüzüne çıkarmış. Allah hepsinden razı olsun. Emeği geçen, çalışan, ön ayak olan, mücadele eden herkesten Allah razı olsun. Parmakları taşa değmez inşallah. Hani öyle bir söz var ya. Arkadaşlar hem şarjım bitiyor hem de yavaş yavaş karanlık basmaya başladı. Karanlık basınca çekimler çok fazla güzel olmuyor. Onun için ben şu anki bu Zerzevan Kalesi'ndeki bu çekimime son veriyorum. Arkadaşlar az önce dedim ya, devletimiz sağ olsun buralara el atıyor. Arkadaşlar bakın buralar şöyle görüyorsunuz değil mi? İşte bu kazdıkları yerler geçen sefer geldiğimizde inanın aynen böyleydi. Şu anda burayı da kazsalar, bu ağacın orayı da kazsalar büyük ihtimalle böyle yerler çıkacaktır. Yani büyük ihtimalle. Burasını kazmışlar. Bakalım burada ne var? Kalenin çıkışı gibi bir şey. Evet. Arkadaşlar şu yan tarafları falan kazsalar büyük ihtimalle burası gibi şeyler çıkacaktır ortaya. Onun için bakın devletimiz dedim buraya yatırım yapıyor. Turistler gelsinler, konaklayabilsinler diye. Ne güzel ne güzel şeyler yapıyorlar. Allah devletimize de zeval vermesin inşallah. Arkadaşlar ben şu anda videoma son veriyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.